Hazır mısın?
Ben hazırım. Ya sen hazır mısın?
Ben de hazırım. Gel bakalım.
Ah, bu da ne ya?
Olamaz.
Wow! Ne oldu?
Çocuklar bunu daha önce açmışlar.
Aa, siz mi açtınız yoksa?
Ah yaramazlar.
Bence onlar açmadı. Ya sen mi açtın?
Çünkü bunu açtığımızda bum olması gerekiyordu.
Hı. Aa, bir bulut, bir zaten duman çıktı gibi oldu biliyor musun?
Oldu mu?
Evet, bence oldu.
Tamam. O zaman içinden neler çıktığına bakalım mı?
Duman çıkıyor gibi. Normal duman mı çıkması gerekiyordu?
Normalde uuu diye bir duman çıkması gerekiyordu.
Tamam, zaten birazcık çıktı.
Tamam. Ama küçük bir değneğim var.
Nasıl?
Bununla hokus hokus yapabilirdim.
Aa! Olsun, gene yap.
Tamam.
İçinde ne var?
Dur dur dur, yaklaşma.
<laughs> Merak ettim ama.
Bak şimdi. Mesela böyle tatlış bir şey çıkıyor içinden.
<gasps> Aman tanrım, bu da ne? Aa, çok şeker.
Bu ne biliyor musun?
Yo.
Bak şimdi ne işe yarıyor. Gel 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 gel. Hop, hadi.
Aa!
Ya.
Kanatları çıktı.
Evet, aslında bunun bir kere de olması gerekiyor.
Harika bir sihir. Bir daha yap.
Hop. Bak, mıknatıs gibi.
Aa, çok güzelmiş.
Bak elimi uzaklaştırıyor. Gördün mü?
Aa, kendine çekiyor.
Evet, bu bir tane çıkıyor aslında.
Ay, çok güzelmiş. Kızlar, siz ne diyorsunuz? Biz de çok beğendik.
Çok ilginç. Evet. Sonra... Bir dakika, maskem düştü. Bir.
Aa, onun da kanadı çıkıyor mu?
Hayır, onların özellikleri çok başka. Şimdi göstereceğim sana.
Ay, çok güzel.
İki.
Aa, o ne?
Onları.
Çantası.
Evet, yalnız dolaşamazlar asla. Üç. Sen de mi geliyorsun?
Ay, çok pardon, seni düşürdüm galiba.
Loli, ışıkları kapatır mısın? Bekliyoruz.
Teşekkürler Loli. Bekliyoruz.
Kutumun içi boşaldı.
Evet, kutunun içi bomboş.
Geceleri bunun içine koyuyorum.
Tamam.
Şarj oluyorlar galiba.
Ah.
Kapanıyor. Kapat.
Aa, fosforlanmaya başladılar.
Bir dakika bekler misiniz?
Tabii.